Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Temel numeroloji eğitimini offline olarak almak isteyen arkadaşlarım WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir bunu görelim ve en sonda şifa çalışmamız için sembol belirleyelim. Aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor hemen görelim. Değişim, yenilenme, yeni başlangıç dedi. Ayın ruhu olarak geliyor. Belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları seni esir alabilir. Kendini güvende hissetmeyebilirsin dedi. İmparatoriçe kartıyla beraber. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aslında değişim, dönüşüm ve yaratım güçlerinin çok güçlü, güçlü ve kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Ee, güçlü bir enerji var. Değişim ve dönüşüm enerjileri çok güçlü olarak geliyor. Ee, İmparatoriçe kartıyla günün enerjisinde daha çok anne ve anne ile ilgili konular ön planda, annelikle ilgili konular ön planda olabilir. Ee, genel olarak bir belirsizliğin içerisinde geliyor. Ee, bu belirsizlik onu biraz tedirgin etse de aslında birçok şeyi görmesini, fark etmesine sebep olan durumların yakın olduğunu da habercisi aklınızdaki kişi için. Ee, daha çok böyle yaratım, yeni şeyler üretme enerjilerinin güçlü olduğu bir günün içerisinde. Bazıları da daha çok anne ve anne ile ilgili konuları fazlasıyla değerlendirdiği, düşündüğü bir sürecin içerisinde olabilir. Burada çok net bir dönüşüm enerjisi var. Değişmek, yenilenmek, yeni başlangıç yapma isteği çok çok yüksek geliyor. Ve üretmeyle beraber, yaratıcılıkla beraber. Zeytin dalı, yalan, çaba, merak, kutlama, ev ve telafi. Şimdi yakın bir geçmişte bazı konularda yalan dolan gibi enerjiler çok böyle ön plana çıkmış olabilir. Ee, bir kişiye karşı çok dürüst olmamış olabilir, bazı yalanlar söylemiş olabilir aklınızdaki kişi ya da aklınızdaki kişiye bu şekilde davranılmış olabilir. Bugün biraz konuşamıyorum sanırım.
Aklınızdaki kişiye karşı böyle davranılmış olabilir. Şimdi bu konularla ilgili yakın geçmişte yaşadığı bu sıkıntılı süreçlerle, kırgınlıklarla ilgili bazı adımlar atılabilir. Zeytin dalı kartıyla beraber biraz daha uzlaşmacı enerjilerin hakim olduğu bir süreç olacak bugün. Onun canına yakan, ona e, yalanlar söyleyen, onu kandıran biri varsa, küstüğü, şu an görüşmediği ya da arasının açık olduğu, bu kişilerden gelen bir e, adımla beraber bu alanı şifalandıracak olabilir. Ya da kendisi böyle bir şeyin içerisinde bulunduysa, başkalarına yalan söylediyse, e, dürüst olmayan bazı şeylerin içerisinde bulunduysa eğer, bu konuları toparlayabilmek adına bir e, uzlaşma isteği içerisinde olacak diyebiliriz. E, burada genel olarak toparlarsak eğer, e, bu zamana kadar aslında yakın bir sürecin içerisinde sorunlar yaşadığı, e, zorlandığı, küstüğü, konuşmadığı, e, yalan söylediği ya da ona yalan söyleyen bazı kişilerle ilgili daha uzlaşmacı bir enerjide olacak. Direkt affetmek, harika enerjiler, e, bazıları için evet böyle ama bazıları için de sadece e, üstteki o m, negatif yükü atmak adına bu adımlar gerçekleşecek olabilir. Genel olarak aklı çok böyle dağınık bir enerjide bugün. Yani burada e, çok şey bir enerji var, dağınık bir enerji var. E, bu durum daha çok belirsizlik enerjisinden kaynaklı da olabilir ama e, bir şeyleri düzeltme isteği çok yüksek ama diğer taraftan da içte öyle bir şey var ki e, neyi nasıl yapacağını bilememe durumu. Bazen e, işte bir anda dört beş işe birden sarılır insanlar, e, başka gerçekleri görmemek adına ya da e, bir şeye odaklanarak ilerlerse daha hızlı sonuç alacakken daha da hızlı olabilmek adına e, bir anda dört beş şeye birden sarılabilirler. Burada biraz ne yapacağını bilememe durumu var diyebiliriz günün enerjisinde aklınızdaki kişide. Çaba, merak ve ev kartı. Özellikle ev, aile konuları ile ilgili bazı soru işaretleri olabilir kafasında. Buradaki o belirsizlik durumu, ayının ruhundaki o belirsizlik daha çok ev, aile konuları ile ilgili olabilir. Daha çok böyle ne kadar çabalasa da elde edemediği bir huzur, mutluluk olabilir. Elde edemediği bir aile düzeni olabilir. Bunlarla ilgili bazı soru işaretleri daha da böyle netleşecek olabilir aklınızdaki kişi için. Kendine göre, yani uzaktan baktığınızda siz çabalamadığını düşünüyor olabilirsiniz ama kendi alanında birçok şey için çabalarken neden elde edemiyorum dediği bir e, sorgulama içerisinde. E, Daha çok genel enerji, aile gibi gördüğü kişilerle arası bozuksa, e, evliyse, kendi ailesi ise varsa e, ya da aile gibi gördüğü kişilerle arası bozuksa eğer aklınızdaki kişinin, e, bu anne de olabilir bazıları için. Buradaki o enerji ya da anne gibi olan bir kişi de olabilir.
Burada artık daha e, sakin enerjilere geçme isteği içerisinde, daha uzlaşma enerjisinde e, ve bu alanı artık e, temizleyerek, o negatifliği, kırgınlıkları, kızgınlıkları, küslükleri geride bırakarak e, güzel enerjilere, işte sevinçli, umutlu olunan, kutlama yapılacak enerjilere geçme isteği çok çok yüksek. E, ve burada birazcık daha kendisinde hatalı gördüğü noktalarda da e, yaptığı şeyleri telafi etme isteği içerisinde diyebiliriz. Yani haklıdır ama o haklılığın içerisinde o kadar büyük tepkiler vermiştir ki karşısındaki insanları da e, insanları kırmış olabilir. E, ne kadar haklı da olsa burada birazcık bu haklılık olmasına rağmen kırdığı kişilerle ilgili bir af dileme durumu var diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Kılıç beşlisi, savaş arabası, kule, kılıç yedilisi, kılıç kraliçesi, asılan adam, kılıç dokuzlusu, iş hayatı biraz sıkıntılı. Para beşlisi, para altılısı. Şimdi iş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında ciddi şekilde pişmanlıkların olduğu bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Uzun süredir kendiyle savaşıyor olabilir. Ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini bilemediği bir sürecin içerisinde olabilir. Buraya bir kart alacağım kılıç yedilisini. Burayı netleştirelim. Ee, yani burada iş hayatında bazı yanlışlar yapmış olabilir, bazı yanlış kararlar almış olabilir. Çevresindeki insanların güvenini boşa çıkarmış bir aklınızdaki kişi olabilir. Bilerek ya da bilmeyerek e, burada işle ilgili de olabilir direkt ya da işte iş hayatındaki arkadaşlarıyla ilgili e, sıkıntılar olabilir. Yani direkt işi etkileyen değil de iş ortamı ile ilgili yaptığı bir hata olabilir. Ee, uzun süredir böyle kendiyle savaşan, yaptığı yanlışı sorgulayan bir enerji de olabilir. Ee, soğuk bir enerji var. Rekabetin yüksek olduğu ve e, mesafeli bir e, iş hayatı içerisine girilmiş. Özellikle bu güven konuları ile ilgili söylenen bir yalan, dürüst olunmayan bir durum. Ee, biraz önce gelen enerjiler daha çok iş hayatı ile ilgili diyebiliriz. Burada çok ciddi şekilde bir pişmanlık enerjisi içerisinde kalmış. Uykusuz geçirdiği geceler, sıkıntılı süreçler çok fazla onun hayatını etkilemiş diyebiliriz. İş hayatında işte buradaki o kavga gürültü diyelim ya da sıkıntılı süreci ortadan kaldırma isteği içerisinde geliyor.
Şimdi sizinle ilgili neler olabilir? Şimdi burada ayın ruhu genel olarak iş hayatının üzerinde daha da çok belirgin. Çünkü belirsizliğin olduğu yer daha çok iş hayatı diyebiliriz. Şimdi sizinle ilgili neler olabilir? Buradaki enerjiye baktığımızda e, savaş arabası, kılıç kraliçesi ve para beşlisi. İki tarafta kendi alanına çekilmiş olabilir. E, Burada artık e, iki tarafta kendi istediği gibi bir ilişki içerisine girmek için adımlar atmış olabilir. E, Ortak enerji olarak daha çok geliyor. Şimdi sizin enerjiniz e, kendinizi çekmiş olabilirsiniz. E, Karşınızdaki kişiye, aklınızdaki kişiye karşı çok ciddi duvarlar örmüş olabilirsiniz. Daha net bir istek içerisinde olmuş olabilirsiniz. Sizin duruşunuz bir bakıma ona iyi hissettirirken diğer taraftan da bu duruş e, onun size yaklaşmasını engellediği için biraz e, öfke de e, yaratıyor olabilir. İki farklı duyguyu bir anda yaşıyor aslında. Ama ortak enerjinizde aslında para beşlisiyle beraber değersizlik, sevgisizlik, sevgiden yoksun olma e, durumu çok yüksek geliyor. İster beraberliğiniz devam ediyor olsun, ister ayrılmış olun. İki taraf da kendini sevilmiyor hissediyor e, bugünün enerjisinde. E, siz birazcık daha böyle görünürde daha sert, daha bir şeyleri e, halletmiş, etkilenmiyormuş gibi yapan taraf olabilirsiniz. E, aslında bu ilişki içerisinde hani ilişkilerde hep deriz ya, iki kişi ama aslında karşınızdaki kişi sizin e, iç dünyanızın aynası. E, size sizi yansıtıyor. E, aslında iki tarafta siz de aklınızdaki kişi de kendi bilinçaltınızdaki o karanlık ve aydınlıkla savaştığınız, onları tanımaya, anlamaya çalıştığınız bir sürecin içerisindesiniz. Çok net geldi burası. E, daha çok bu ilişki görünürde aranızda ne var gibi baksak da iki taraf içinde, sizin içinde, aklınızdaki kişi içinde sevgiden yoksun olma, sevgiye kendini layık görmeme gibi inançları çok fazla tetiklemiş. Belki de sadece bu duyguları, arkadaki bu inançları görebilmeniz adına bu ilişkinin içerisinde olabilirsiniz. İki taraf da aslında genel olarak üzgün. Şimdi aile hayatında nedir olabilir dediğimizde çok ciddi değişim ve dönüşümlerden geçiyor aslında aklınızdaki kişi. Ee, çok ağır enerjiler var baktığımızda. İş hayatı çok ciddi şekilde sıkıntılı. Şimdi buradaki dört kartta dördü de negatif e, diyebileceğimiz anlamlar e, fazlasıyla barındıran kartlardır. E, şimdi buradaki enerji de kule kartı çok ciddi bir aileyle ilgili bazı şeylerin yıkıldığını bize gösterir. Şu an enerjisinde daha çok e, kendine çekmiş olabilir. Yalnızlık duygusunu çok fazla hissediyor ve büyük resmi görmek istediği bir süreçte olabilir. Aileyle ilgili parasal konularda sorunlar yaşanmış olabilir. Miras gibi konularla ilgili gündemler olabilir. E, burada açıkçası güvendiği kişilerden zarar görmüş de olabilir. Genel olarak baktığımızda alma verme dengesi, parasal konularla ilgili ciddi bir yıkımın içerisinden geçirmiş. Daha çok büyük resmi görmeye çalıştığı, fark edemediği şeyleri fark etmeye çalıştığı bir süreçte bazı akrabalarıyla küsmüş olabilir, konuşmuyor olabilir ya da aile ve akrabalarla ilgili kavramlarda çok ciddi şekilde ters köşe olmuş olabilir. Yani örnek veriyorum, ben aileme çok güveniyorum, ailem benim her zaman arkamdadır diyen biridir. E, ama yaşadığı olaylarla e, işte ailesinin aslında arkasında olmadığını fark etmiş olabilir. Çok ciddi düşüncesel bir yıkımın içerisinden geçiyor diyebiliriz. E, burada alma verme dengesiyle ilgili konular çok çok ön planda. Alma verme dediğimizde de sadece para gibi de düşünmeyin. İlgi, alaka, sevgi, e, her konu için diyebiliriz. Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir buna bakalım. Hayallerin kanadı. Hayaller ilham ve gerçekleştirme dedi. Kupa onlusu ve balık metaforu olarak geliyorsunuz. Hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, siniri sakinlikle örten, korkan dedi. Şimdi bakın burada da hayallerden, burada da hayallerin kanadı kartı geldi. Hayaller ilham. Kupa onlusu e, güzel bir aile hayali kurmaktır. Güvenilir bir ilişki içerisinde olmaktan bahseder. Daha çok günün enerjisinde istekleriniz, arzularınız ve hayalleriniz ön planda olacak olabilir. E, açıkçası burada biraz şeyi hissettirdi. Birçok kez söylemişimdir. Normalde yaptığımız çalışmalarda, bireysel çalışmalarda mesela kişiler şunu söyleyebiliyor. Ya ben evlenmek istiyorum ama olmuyor. İşte istediğim gibi birini hayatıma çekemiyorum diyor. Ama bir kas testi yapıyoruz. Aslında gerçekten bir ilişki içerisinde olmak istemiyor bilinçaltında. İşte farklı farklı kodlamaları var. Şimdi burada böyle de bir enerji var. Yani hayallerinizde, isteklerinizde gerçekten mutlu bir ailem olsun ya da aileniz varsa da işte evliyseniz örneğin evliliğim çok güzel olsun, mutlu olalım, huzurlu olalım. Ee, evli değilseniz eğer işte gerçekten mutlu olacağım bir evlilik e, yaşamak istiyorum gibi gibi e, sözleriniz, e, bilinçli tarafınızda bu tarz istekleriniz olabilir. Ama arka planda bu gerçekleşirse e, kaybedeceğiniz birçok şeyin olduğuna dair inançlarınız var. E, işte belki evlenirsem aşk, evlilik aşk öldürür denilir. İşte o durum yaşanacak. İşte sev, e, evlenirsem, güvenirsem işte erkekler aldatır, kadınlar aldatır. İşte şöyle böyle gibi bir sürü Negatif inanç arka planda çalışıyor. Bu çok net bir şekilde geldi. O yüzden e, daha çok böyle e, bu alana bakmanıza fayda var. Bilinç altında ne var? Mesela kas testiyle bunu çok net görebilirsiniz. Bazılarınız için de e, şimdi illa o olsun durumu. İşte ne olursa olsun o gelsin. O kadar büyük bir e, cümle ki ne olursa olsun o gelsin. E, bazen bakın e, teslimiyette olmakla ilgili birçok kez konuşmuşuzdur. Teslimiyette olmak, e, yapmanız gereken her şeyi yaptıktan sonra akışta olmaktır. Sisteme, yaratıcıya ben güveniyorum, ben elimden geleni yaptım, vermem gereken emeği verdim ve karşılığında e, güzel şeylerin geleceğini biliyorum demektir. Buradaki o güzel şeyler, e, yani bunu dedikten sonra, bu enerjiye geçtikten sonra e, gerçekten elinizden gelen her şeyi yaptıysanız ve ona rağmen karşınıza diyelim ki bir kişiyle ilgili e, o kişi sizin hayatınıza gelmiyorsa emin olun orada sistemin sizi koruduğu bir şeyler vardır. Ya ben çok istiyorum, her şeyi yaptım ama olmuyor. Yani orada diyor ki tamam sen istiyorsun, çok güzel şeyler olacağını düşünüyorsun ama ben biliyorum. Ben, sen bu kadar emek verdin, istedin biliyorum ama ben senin canının yanmanı, yanmasını istemiyorum. Ben seni ondan koruyorum. Bu her şey olabilir baktığınızda. O yüzden e, özellikle her şeyi yaptım, çabalıyorum ama olmuyor diyorsanız emin olun çok daha güzel bir hediye sizi bekliyordur. Korunuyorsunuzdur. Daha güzellikler size geliyordur. E, ama inatla hayır illa o olacak, o olacak durumunda kalırsanız şimdi ne olursa olsun o gelsin. Şimdi o kişi gelir ama e, keşke gelmeseydi dedirtecek şeyler yapar size. O yüzden lütfen ne istediğinizde, nasıl istediğinizde, e, bir bağımlılık mı, takıntı mı var burada? Bunu çok güzel değerlendirmek gerekiyor ve evet bir şeyleri isteyebiliriz, e, elimizden geleni yaparız ama bırakırız sonra akışa. Gelmesi gereken kişi, para, olay, durum size zaten gelir, emin olun. Ama o kadar çok şey yaptım, istedim, işte çabaladım ama olmuyor diyorsanız emin olun orada da sistemin sizi koruduğu bir şey vardır. Ya çok çok daha güzel bir şey sunulacaktır size ya da istediğiniz şey sizin hayatınıza geldiğinde sizi çok fazla negatife düşürecek, zarar verecek, yoracak bir şeydir. O yüzden gelmiyordur. Her zaman da her şeye hazır değiliz. Biz her şeyi hak ediyorum e, durumundayız ama şimdi mesela para, parayı güzel yönetebilecek e, enerjilerdeyseniz para ve güç size geldiğinde harika şeyler yaratırsınız. Hem kendinize çok büyük katkı sağlarsınız, hem çevrenizdeki insanlara e, o parayı ve gücü öyle güzel yönetirsiniz ki mutluluk, huzur getirir. Ama siz parayı, gücü yönetebilecek kapasiteye sahip değilseniz, o farkındalığınız daha oluşmadıysa ne olur? Para gelir ama o parayla beraber dibin dibini görürsünüz. İşte belki de o güç gelir, o güçle beraber insanların e, hayattan soğumasına, insanları Çok ciddi şekilde psikolojik olarak sıkıntı yaratabilecek davranışlarda bulunabilirsiniz örneğin. Yani burada bir şeyler gelmiyorsa daha hazır olmadığınızı da gösteriyor olabilir. Çok karışık anlatmadım umarım. O yüzden ne istediğinizi çok iyi bilin. Burada birazcık böyle bir uyarı var. Yani sen bunu istiyorsun ama sen ne istediğini biliyor musun? Ya da gelmiyorsa demek ki ben e, senin için daha güzel bir şey hazırlıyorum mesajı var diyebiliriz. Aynı zamanda aile olmak, e, yuva kurmak, güvenli ilişkilerle ilgili de inançlarınıza, bilinçaltı inançlarınıza bakın lütfen. Kas testi o kadar basit, e, o kadar kolay öğrenilebilen ve yapılabilen bir teknik ki. Lütfen yapın. Kendiniz için bir beş dakikayı, on dakikayı lütfen ayırın. Haç, affetmek, sabretmek, süpürge, yılan, hayat ağacı ve mukadderat geldi. Ee, yani genel olarak çok yorulduğunuz bir sürecin içerisinden belli ki geçiyorsunuz. Sizin hayatınızda da affetmeniz gereken bazı kişiler olabilir ee, ya da affetmeyi düşündüğünüz bazı kişiler olabilir. Özellikle şu an kötü hissettiğiniz, aranızın bozuk olduğu birileri varsa ve şöyle bir düşünceniz varsa, ya aslında biz birbirimizi seviyoruz, bu normal arkadaş da olabilir, illa partner için söylemiyorum. Biz aslında birbirimizi seviyoruz ama işte örnek veriyorum, üçüncü bir kişi dahil oldu, başka bir arkadaş laf taşımış, şunu yapmış, bunu yapmış, o yüzden biz küstük diyorsanız. Yani farklı birilerinin araya girerek aranızı bozduğunu düşündüğünüz arkadaşlarınız, dostlarınız, aile bireyleriniz ya da sevgiliniz varsa burada bu alanı güzel fark etmek ve buradaki o küslüğü bitirebilmek adına sizin de adım atmanız gereken bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Çevrenizde sizi aşağıya çekmeye çalışan birçok kişinin olduğunu lütfen fark edin. E, bu tür değerlendirmeleri, o benim akrabam yapmaz, bu benim bilmem neyim yapmaz demeyin. Güzel bir değerlendirme yapın. Sabretmek, süpürge ve hayat ağacı. E, artık hayatınızdan çok ciddi şekilde çıkması gereken kişiler, olaylar, durumlar var. Bunların farkına varmanız gerekiyor. Özellikle e, yani ben uyumlu biriyim, ben e, işte sabrediyorum, işte ben alttan alıyorum gibi gibi durumlarınız varsa sistem diyor ki hayır, sen şu an e, arınma yapmamak için e, kendini kandırıyorsun. O yüzden burada e, lütfen gerçekten sabrettiğiniz şeyin ne olduğunu güzel değerlendirin. Çünkü buradaki enerji sizin e, çok ciddi şekilde köklenmenize de engel oluyor olabilir ya da köklerinizden gelen artık arınmanız gereken duygular, durumlarda olabilir. E, çok net bir şekilde hayatınızdan artık çıkması gereken, arınması gereken duygular, durumlar ya da kişiler var. E, lütfen güzel değerlendirin. Hayat ağacı, yılan ve mukadderat geldi. E, yani çevrenizdeki insanların farkına varmanız gereken bir sürecin içerisindesiniz. E, çevrenizde sizi aşağı çekmeye çalışan, E, birçok kişi olabilir. E, enerjilerden çok fazla etkileniyor olabilirsiniz. Buraya da dikkat etmenizde fayda var. Ee, özellikle akrabalarınızın içerisinde bazı kişiler e, böyle sizi daha da aşağıya çekmeye çalışıyor olabilir ya da atalardan gelen bazı negatif enerjiler de e, ciddi şekilde hayatınızda negatif etkiler yaratıyor olabilir. Bunları fark etmek ve bu alanda değişim dönüşüm için e, adımlar atmak çok kıymetli. E, yeri gelmişken şunu da söyleyeyim, çok fazla aktı bu. Ee, şimdi sürekli böyle şey yapıyoruz ya, benim üzerimde bir şey mi var, bana bilmem ne mi yaptılar falan böyle şeyler söyleniyor ya. Ee, sürekli izleyen arkadaşlarım bir, ben çok bu tarz enerjilerle ilgili konuşmayı tercih etmem, büyütmeye gerek yok diye düşünüyorum. Ee, şimdi burada en önemli şey bir insanın kendi kendine yapabileceği en büyük şey, başkalarından daha çok kendi kendinize çok ciddi şekilde negatif manada büyüleyebilirsiniz. Ağzınızdan çıkan her şey bir sihir etkisi yaratır. Ne kadar çok kendinizle ilgili, başkalarıyla ilgili ya da gün içerisinde ağzınızdan çıkan şey ne kadar güzelse, ne kadar çok güzel şeylerden bahsederseniz o kadar güzelliklerle ilgili kendinizi sihirlemiş olursunuz. Öyle diyeyim, sihir daha hoş duruyor. Ya da ağzınızdan negatif şeyler çıkıyorsa, kendinizi yargılıyorsanız, insanlarla ilgili dedikodu yapıyorsanız, başkalarını eleştirip yargılıyorsanız eğer, e, o alanda da kendi kendinize negatif manada çok ciddi bir enerji e, gönderiyorsunuz demektir. O yüzden öncelikle ağzınızdan ve zihninizden, ağzınızdan çıkan, zihninizden geçen düşünceleri çok iyi değerlendirin. Çünkü başkalarından daha çok kendi kendinize yapabilme ya da yapma enerjiniz daha da yüksek bu tarz negatif şeyleri ve pozitifleri de. Negatiflik alanından da baktığımızda ya da başka insanların yaptığı şeylerle ilgili de. Siz, şimdi sizin, e, hocam, sizin e, aura alanınız, e, enerji bedenleriniz ne kadar güçlü olursa, e, işte enerji bedenlerinde e, yırtıklar olabiliyor. Neden oluyor? Dedikodu yaparsanız, başkalarının hakkına girirseniz, işte çalarsanız, işte bilmem ne yaparsanız, kul hakkına girirseniz, negatifteyseniz yani e, aura alanınızda yırtıklar olabiliyor. E, İlla sizin yapmanıza gerek yok, dedikodu yapılan bir alanda bulunuyorsanız etkiler. İşte e, zararlı maddeler her türlüsü, e, sağlığa zararlı olan o maddelerden kullanıyorsanız onların hepsi aynı şekilde auranızda yırtıklara, enerji bedeninizde yırtıklara sebep olur. Yani hem zihinsel olarak, hem düşüncesel olarak, hem de bedensel olarak ne kadar pozitif de olursanız, ne kadar kendinize dikkat ederseniz, hem ağzınızdan girenlere hem de zihninize giren şeylere dikkat ederseniz, yani iyi şeyler yiyip içerseniz, zihninize de ya da alanınıza da güzel e, işte düşünceleri alırsanız sizin alanınız o kadar kuvvetli olur. Aurası, enerji bedeni güçlü olan insanlara kolay kolay negatif hiçbir şey etki edemez.
Alanınızda olsa da ya da size bir şey yapılmış olsa da huzursuz hissedebilirsiniz, biraz kendinizi yorgun vesaire hissedebilirsiniz ama çok büyük enerjiler negatif manada size ulaşamaz. O yüzden lütfen e, bazı arkadaşlar da çok fazla oluyor. Bana o işte şunu yaptı, şu bunu yapmış olabilir, bilmem kim böyle yapmış olabilir. Tabii ki de olabilir, yok demiyorum ama siz ne kadar zihninizi, ruhunuzu, bedeninizi temiz tutarsanız, sağlıklı tutarsanız o tür enerjilerin size etkisi çok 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 az olur. Lütfen bunu unutmayın. En çok da şunu hayatınızın merkezine koymanız gerekir. Ee, en net enerjiyi siz kendi kendinize yaratırsınız. Zihninizden güzel şeyler çıkarsa, ağzınızdan güzel şeyler çıkarsa, kendinizle ilgili, başkalarıyla ilgili, kalbinizden hep güzel niyetler geçerse hayatınıza bolluk, bereket, güzellik akar. Ama birilerine öfkelenirseniz sürekli, sürekli yani insani olarak arada bir öfkelenmekten falan bahsetmiyorum. Başkalarının mutluluğundan e, mutsuz oluyorsanız, e, sürekli yargılıyorsanız, dedikodu yapıyorsanız, işte küfrediyorsanız, kötü konuşuyorsanız, zihninizde sürekli kötü kötü planlar geçiyorsa, şimdi bu tarz şeyler varsa çok ciddi şekilde zihinsel bir arınmaya ihtiyacınız olduğunu gösterir. Hem zihinsel hem ruhsal olarak bir arınmaya ihtiyacınız olduğunu gösterir. Burada lütfen bu alanlara çok çok dikkat edin. Birçok etkisi olabiliyor ama siz kendi alanınızı ne kadar temiz tutarsanız hem hayatınız o kadar güzel olur hem de hiçbir şey size zarar veremez. Çok konuştum. <laughs> Bakalım bugün hangi sembolün enerjisine ihtiyacımız var? Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için çalışma yapılacak. İşte tam da konumuzun e, üzerine tesadüf yoktur. Şimdi bu sembol nazar, göz, sihir gibi negatif enerjilerden korunmak için kullanılır. Ayrıca güç ve mutluluk verici özelliği de vardır dedi. Fatma'nın eli sembolü, Fatma Ana'nın eli diye de geçer. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için çalışma yapılacak. En başta kendi kendinize yaptığınız e, bu negatif şeylerden arınmak adına çalışmayı yapacağım. Lütfen zihninizi, kalbinizi, ruhunuzu temiz tutun. Ee, en azından çabalayın. Emin olun çabalamak bile o kadar büyük bir enerji yaratacak ki. En basit yapabileceğiniz şey. Negatif bir düşünce mi geldi aklınıza? Hemen özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum, teşekkür ederim. Ho'oponopono'yu yapın. Çok büyük katkısını göreceksiniz. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.